Merhabalar, bugün V B iki hakkında kendi görüşlerimi belirteceğim. Ben bunu neredeyse iki aydır kullanıyorum. Ee, görüşlerimi aktaracağım şimdi. Şu şekilde ee, problemleri çok fazla. Yani bu bisikleti, elektrikli bisikleti almanızı tavsiye etmem. İlk önce en büyük sıkıntısı yolda giderken orta bisiklet katlama yerinin açılması. Ben buraya gördüğünüz gibi cırt attım. Evet, gördüğünüz gibi ben buraya bir cırt attım. Aslında cırtı da ben atmadım. Ee, bunun servisine gittiğimde Volta'nın ee, şu şekilde açıldığında söylediği şu. Ee, işte cırt at geçer gibi. Bu şekilde. İlk sıkıntısı bu. Sonraki en büyük sıkıntısı frenler. Frenleri ben düzeltirim diye düşünüyordum. Şu şekilde. Frenleri acayip dandik. Ee, neredeyse o kadar dandik ki vidaları hafif bir sıkmada hemen yalam oluyor sürekli ama. Yani şuradaki misal vida zar zor tutuyor. Biraz daha sıkmış olsam burada yalam olur. Zaten şurası yalam oldu. Ben oraya biraz daha, gördüğünüz gibi pul var orada. Şunda pul var, bunda pul yok. Pek kamerada belli olmuyor ama. Bu pulu çıkarttım. Biraz daha ileri doğru ittirmiş oldum. Evet, frenleri gerçekten çok sıkıntılı. Ee, şu şekilde. Bunun tam şu ortada bir yayı var. Yayı tutan bir orada yuva var. Yayı tutan yuva orada yalama olmuş ve bunu sürekli geriye doğru atıyor, boşa dönüyor. Fren tutmuyordu. Bir servisine götürdüğümde ben bakamam, işim çok dedi. <laughs> Ve bakmadı. Ben de bunu getirdim, kendi elimde açtım içini. Full dağıttım bu sistemi. İçindeki o yuvayı bir matkap ucuyla açıp yuvayı ilerlettim ve sorunu çözdüm, hallettim. Ve en büyük sorunları bunun gerçekten vidalar ve yuvalar. Öyle bir yapmışlar ki neredeyse bozulsun diye yapmışlar. Şu vidaları gördüğünüz gibi sürekli gevşiyor, sürekli. Bu ısındıkça, kullandıkça şuradaki vida gevşiyor ve buradaki disk ileri geri hareket etmeye başlıyor. Bunu sıkıyorum ben. Bir daha aynı. Bir daha bu, bu sefer bir daha sıktım. Aynı bugün. Bugün yaptı. Bu, bunu yaptıktan sonra zaten bu videoyu atma kararı aldım. Ee, bu vida yine sıktım ve yalama olacak gibi geldi. Bir daha aynı sorunu yaparsa zaten yalama olur muhtemelen vidalarda.
Bu şekilde. Bir de bisiklet çukura girince bir anda gazı kesiyor. Bir anda ama. Böyle gazı kesip kesip veriyor. Yani bunun sorunu ne onu bilemedim. Ona hiç bakmadım. Yani tekerlekleri büyük havalı duruyor diye almayın bunu. Ondan sonra şu gördüğünüz gibi şuralarda burada yine bir sıkıntı yok. Ama bura yine ilk aldığımda gevşekti. Servis sıkmamıştı. Kendim sıktım burayı da. Burayı da bu bunu çıkarttıktan sonra şurada bir alyanla sıkılacak yer var. Orayı sıkıyorsunuz. Bu şekildeydi. Ee, pek almanızı tavsiye etmem. Bu şekildeydi. İyi günler.